O gece ki tüm dualar kabul, tüm günahlar affolunur. O gece ki melekler yeryüzüne iner. O gece ki tan yeri ağarıncaya kadar selamettir. O gece ki bin aydan daha hayırlıdır. O gece ki insanlığın Kur'an-ı Kerim'e kavuşma gecesidir. Bu gece Kadir Gecesi. Oku bu gece. Dua da senin, secde de. Tövbe de senin, esenlikte. Kadir Gecenizi tebrik ederim.